Merhaba dostlarım. Benim ismim Tarık.
Ben Berke
Seni mesela Gergedan'da en çok mutlu eden şey nedir?
aslında burada çalışıp müşterilere daha kullandığınız ürünler doğal olmalı ki müşterinin aklında bir soru işareti kalmasın.
Bir böyle 6-7 ay boyunca biraz zorlanabilirsin. Gergedan, Çanakkale'nin sayılı kokteyl mekanlarından biri. Güzel kokteyl, güzel müzik kafasında takılıyorlar birazcık.
Yani gelin güzel kokteyller için, güzel keyifli vakit geçirin, müzik dinleyin.
Aynen öyle.
Yine bekleriz sonra yine gelin.
<laughs> Barmenliğe nasıl başladın? Niye barmenlik?
Yani şöyle dediğim gibi Bozcaadalı olduğum için Bozcaada gece hayatı hızlı, keyifli.
Bayağı hızlı.
Ben de çocuk yaştan beri insanları görüyorum barda eğleniyorlar. Ama benim dikkatimi o eğlenen insanlardan ziyade insanların eğlenmesini sağlayan, güzel şeyler içmesini sağlayan barmenler dikkatimi çekti. Soğutuyorum.
Mesela Anakim Skywalker'dan örnek verebilirsin.
Tanesinin ismi Anakim Skywalker. Ananas, kimyon ve Jim Beam'i birleştirmek istemiştim. Daha doğrusu viskiyi birleştirmek istemiştim.
Veya favori kokteylin Anakim Skywalker olduğunu düşünüyorum.
Aynen <laughs> benim barımdaki Anakim yani gerçekten çok keyif veriyordu.
Yoksa Glenn mi? Hangisi?